Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün bayrama hazırlık vlog çekiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bayram yarın ve ben saçlarımı yıkadım ve ablam şu an saçlarımı tarayıp kurutacak. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, saçlarımı ve saç kurutma roundu bitti. Şimdi ablam benim saçlarımı düzleştirecek ve oje sürecek. Arkadaşlar bir sürü renk getirmişti ablam ama ben bu rengi çok sevdim. Şimdi yapacağız arkadaşlar. Oje süreceğiz. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir renk. Evet arkadaşlar, oje roundu bitti. Şimdi saç roundunda. Hadi o zaman geçelim. Ve son halim bu.